Merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Size doğal indikatör olarak kullanılan kırmızı lahana suyunu göstereceğim. Evde kullandığımız kimyasal maddeleri asidik mi yoksa bazik mi olduğunu gözlem, gözlemleyeceğiz. Elimizde kabartma tozu, fırın temizleyici, sirke, çamaşır suyu, limon suyu ve çamaşır deterjanı var. Şimdi bunları sırayla bardaklara koyalım. Önce kabartma tozu, fırın temizleyici, sirke, çamaşır suyu, limon suyu <coughs> ve çamaşır deterjanı. Şimdi kırmızı lahana suyunu içine koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi köpürdü. Rengi birazcık açıldı. Şimdi fırın temizleyicisine döküyoruz. Bunun rengi de kırmızı oldu. Şimdi de sirkeye döküyoruz. Sirkenin rengi değişmedi, aynı. Şimdi de çamaşır suyuna. Çamaşır suyunun rengi sarardı. Şimdi de limon suyuna. Limon suyu da pembeleşti. Ve son olarak çamaşır deterjanına. Çamaşır deterjanı yeşile dönüştü.
Evet arkadaşlar, çamaşır deterjanı da yeşile dönüştü. Ee, kabartma tozu mor, yine aynı. Fırın temizleyici kırmızı. Sirke kırmızı, aynı halinde. <clears throat> Çamaşır suyu sarardı. Ee, limon suyu pembeleşti ve çamaşır deterjanı yeşile döndü. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.